Merhaba psikoloji severler. Bugün sizlerle iki tane çok güzel egzersiz paylaşacağım. Bu egzersizler ne işe yarar ve bu egzersizler sayesinde neyin farkına varacağız, hayatımıza nasıl bir katkı sağlayacak. Normalde ben önce bunları anlatırım, sonra egzersiz yaptırırım videolarımda ama bu sefer öyle yapmayacağız. Bu sefer intro'dan sonra hemen egzersize başlayacağız. Daha sonrasında size bu egzersizin faydalarından bahsedeceğim. O yüzden şimdi şöyle rahat bir yere geçin, gözlerinizi kapatın ve intro'dan sonra söyleyeceklerime kulak verin, yönlendirdiğim, bahsettiğim şeyleri zihninizde canlandırın. gözlerin kapalı rahat bir yere geç. Yavaş ve derin nefesler alıp ver. Burnundan nefesi yavaşça al ve yine burnundan daha da yavaş bir biçimde ver. Ve bunu birkaç kez tekrarla. her nefes alışında ve verişinde vücudunun biraz daha gevşediğini fark et. Çenen gevşiyor. Boynun, omuzların her nefesinle biraz daha gevşiyor. Sırtın, ellerin kolların ve bacakların her nefesinde gevşiyor. Şimdi seninle bir zaman yolculuğuna çıkacağız ve 10 yıl sonraki hayatına gideceğiz. Oturduğun yerden bir kamera görüntüsünün yavaş yavaş yükseldiğini ve seni görüntülediğini gör. Kendini dışarıdan izliyorsun. Kamera yukarı doğru çıkıyor ve kendini ve yaşadığın yeri kuş bakışı görüyorsun. Kamera gittikçe yükseliyor. Evler, ağaçlar, insanlar gittikçe küçülüyor Kamera artık bulutların üstünde ve seni göremiyor. Şimdi yavaş yavaş aşağıya doğru tekrar inmeye başladı. Ancak aradan 10 yıl geçti. 10 yıl sonra her nerede isen kamera oraya doğru inişe geçiyor. 10 yıl sonra nerede yaşıyorsun? Hangi ülke? Hangi şehir? Hangi semt? Hangi ev? Kamera oraya doğru inişe geçti. Kamera yukarıdan aşağıya doğru iniyor ve seni yakından görüntülüyor. Kendini dışarıdan gör. Neredesin? Nasıl görünüyorsun? tüm detaylarıyla görmeye çalış. Ne giymişsin? Saçların nasıl? Vücudun nasıl? Kilon nasıl? Ruh halin nasıl? Daha mutlu? Daha mutsuz? Yoksa şu ankiyle aynı mı? Sonraki halin ne iş yapıyor? Yaptığı işten ve hayatından memnun mu? Görmeye çalış. 10 yıl sonraki sen günlerini nasıl geçiriyor? 10 yıl sonraki hayatında yanında kimler var? olan ilişkin ne durumda? Tüm detaylarıyla görmeye çalış. Şimdi hazırsan şimdiki zamana dönüyoruz. Kamera görüntüsü tekrar yukarıya doğru çıkıyor ve senden uzaklaşıyor. En tepeye çıktıktan sonra tekrar yavaş yavaş şu an bulunduğun yere doğru geliyor. Kendini şimdiki zamanda tekrar gör. Derin bir nefes al ve gözlerini aç. Peki şimdi egzersizimizi tamamladık. Ardından size bazı sorular yönelteceğim ve bu yönelttiğim soruları lütfen üzerinde düşünerek, vakit ayırarak hatta ve hatta yazılı olarak kendi kendinize cevaplayın. Bu soruların cevapları üzerine düşünün. İlk sorumla başlayayım. Az önce gördüklerin, zihninde canlandırdıkların sana ne hissettirdi? 10 yıl sonraki seni ve 10 yıl sonraki hayatını düşünmek hoşuna gitti mi? Yoksa gitmedi mi? Gelecekteki sen, şu andaki senle kıyaslanınca nerede? Aynı yerde mi? Daha mı ileride yoksa daha mı geride? Gelecekteki sen mutlu mu hayatından olduğu halden yoksa mutsuz mu? Gelecekteki seni daha iyi bir hale getirebilmek için şimdiki sen neleri yapmalı? Neleri yapmamalı? Şu anda yaptığı neleri bırakmalı mesela? Bu sorular gerçekten de çok önemli sorular. Bu yüzden üzerine vakit ayırarak detaylıca düşünmenizi ve hatta cevaplarınızı yazılı hale getirmenizi öneriyorum. Çünkü cevaplarınızı yazılı hale getirmek düşüncelerinizi daha derli toplu bir hale sokacak ve harekete geçme ihtimalinizi artıracak. Peki bu çalışmayı neden yaptık? Aslında üç aşağı beş yukarı ipuçlarını verdik. Bu çalışmayı çok seviyorum çünkü bu çalışma kendimizle çok ciddi bir yüzleşme sağlıyor ve şimdiye ve geleceğe dair bir farkındalık oluşturuyor. Çoğu zaman çoğumuz geçmişte yaşanmış, bitmiş ve değiştiremeyeceğimiz bir takım olaylara takılıp kalıyoruz ve oradan yıllarca çıkamıyoruz. Oysa hayat kısa, biz geçmişe saplanıp kalmışken şimdi ve gelecek ellerimizden kayıp gidiyor. Ben aslında bunu şuna benzetiyorum. Sürekli geçmiş olaylar hakkında düşünmek, hayıflanmak, üzülmek, onları didik didik etmeye çalışmak. Bir taraftan da aslında sanki arkaya doğru bakıp ileriye doğru yürümeye çalışmak gibi. Sürekli arkana doğru bakarsan ileriye doğru sağlıklı bir şekilde yürüyemezsin. İşte bu çalışmayla amacımız biraz şu bakış açısını öne doğru almak şimdiye, buradaya ve geleceğe doğru bir bakış kazanmak. Öte yandan geçmişi değiştiremeyiz. O yaşandı, bitti ve gitti. Ancak ondan aldığımız derslerle şimdiye ve geleceğe dair bir şeyler yapabiliriz. Tabii bunun için öncelikli olarak farkındalık gerekiyor. Fark etmek gerekiyor. Yani şu andaki hayatım ne durumda? Şu andaki davranışlarım düşüncelerim, hayatı yaşama biçimim, vakit ve enerji harcadığım alanlar, aktiviteler neler? Ve böyle devam edersem geleceğim nasıl olacak? İşte tüm bu soruların cevabını fark edip şöyle bir silkelenmemizi sağlıyor aslında bu egzersiz. Yarını belirleyecek olan şey bugün yapıp ettiklerimiz ise eğer şimdiki bene bakalım şimdiki ben en çok vaktini enerjisini nelere harcıyor ve bu harcadığı şeyler gelecekteki benim hayat kalitesini yükseltecek yükseltmeye fayda sağlayacak şeyler mi Hedeflerime ulaşmamı kolaylaştıracak şeyler mi yoksa hedeflerime katkı sağlamak şöyle dursun, zihnen ve bedenen beni gerileten şeyler mi? Aslında bunu fark etmenizi kolaylaştıracak bir egzersiz daha var ki o da e, gün içerisinde yaptıklarınızı dakika dakika, saat saat kaydetme egzersizi uyandığınız dakikadan itibaren her bir yaptığınızı ettiğinizi tuvalete gitmek olsa dahi büyüklü küçüklü her bir yaptığınız şeyi kaydediyorsunuz ve buna ne kadar vakit ayırdığınızda yanına yazıyorsunuz. Örneğin kahvaltı etmek şu kadar dakika, işte ders çalışmak bu kadar dakika, kitap okumak bu kadar, oyun oynamak şu kadar, cep telefonunda vakit geçirmek bu kadar gibi gün içerisinde yapıp ettiklerimizi kaydettiğimizde bazen çıkan manzara bizi o kadar şaşırtıyor ki bunu yapmanızı öneririm. Bir deneyin. Çünkü şunu görüyorsunuz, çoğumuz en azından ya aslında o kadar önemsiz şeylere o kadar büyük vakitler ayırıyoruz ki bunu fark etmek ve bir an önce değiştirmeye çalışmak lazım. Peki diyelim ki bir takım şeyleri fark ettin ve e, dedin ki ya şöyle bir baktım da hakikaten ben aslında e, vakit ayırmak istediğim şeylere vakit ayıramadığımı fark ettim. Önemli olan şeylere vakit ayıramadığımı fark ettim. Mesela çocuklarıma yeterince vakit ayırmıyormuşum bunu gördüm dediniz. Ve bu durumda ne yapacaksınız? Bu durumda aslında geleceğe dair gerçekçi, ulaşılabilir, ölçülebilir, somut, net, belirgin hedefler belirlememiz gerekiyor. Hedefleri belirleme ile ilgili videolarım var. Bu videolara ulaşarak nasıl hedef belirlenir, nasıl sağlıklı hedefler belirlenir ve bu hedeflere doğru nasıl kararlılıkla ilerlenebilirle ilgili ipuçlarını paylaşıyorum. Peki bu yaptığımız egzersizle bugünü fark ettik. Bugünkü hayatımızın ve şimdiki ben nedir, ne durumdadır? Bunu fark ettik ve belki geleceğe dair bazı hedefler belirledik. Bu farkındalıkla belki bazılarımız üzüldü, belki bazılarımız sevindi. Şimdi efendim içimizi açacak daha güzel bir egzersizden bahsedeceğim. Etkinliği bilimsel olarak da kanıtlanmış İyi bir egzersiz bu. Bu egzersizde ne yapıyoruz? Bu egzersizde gelecekteki olası en iyi halimizi zihnimizde canlandırıyoruz ve ardından bu zihnimizde canlananları kağıda döküyoruz. Nasıl oluyor bu? Bakın, gelecekteki olası en iyi ben egzersizi. Neden olası'yı eklemişler? Çünkü bunu yaparken çok da uçmuyoruz yani, çok da abartmıyoruz. Olması, olası, mümkün olan en iyi halinizi düşünüyorsunuz. Hedeflerinize ulaşmışsınız, sevdiğiniz insanlarla birliktesiniz, sevdiğiniz işi yapıyorsunuz, sevdiğiniz bir yerdesiniz, sevdiğiniz bir yerde yaşıyorsunuz. Bunun gibi gelecekte olası en iyi halinizi zihninizde canlandırmak ve ardından bu canlandırdıklarınızı kağıda dökmek yapılan bilimsel çalışmalara göre size oldukça iyi geliyor. Tabi burada bakın kağıda dökmek kısmı çok önemli. Çoğu insan işin içerisine yazma girdi mi bir soğuyor. Ama yazmak bu egzersizin etkinliğini arttırıyor. En azından yapılan bilimsel çalışmalar bize bunu söylüyor. Yani bunu canlandırdıktan sonra bir şekilde kağıda döktüğünüzde Etkiler artıyor. Ne gibi etkiler bunlar? Mesela geleceğe dair iyimserlik, mesela geleceğe dair umut, mesela daha iyi hissetmek, psikolojik dayanıklılığımızı güçlendirmek, hedeflere doğru daha umutla ve daha kararlılıkla ilerleyebilmek gibi çeşitli durumları arttırıyor. Hatta depresyon hastaları üzerinde yapılmış bir araştırma bu egzersizi düzenli olarak yapan depresyon hastalarında iyileşme belirtilerinin daha fazla olduğunu gösteriyor. Yani depresif belirtileri azaltmada da oldukça etkili bu çalışma. O zaman şöyle yapabilirsiniz belki de kendinize bir ritüel olarak bunu belirleyin. Haftada bir gün gelecekteki olası en iyi ben günü ilan edin ve o gün oturup şöyle hayallerinize ulaştığınız o gelecekteki olası en iyi sizi canlandırıp kağıda dökün. Bu arada eğer bu tarz egzersizler hoşunuza gidiyorsa, psikoloji ve kişisel gelişim ilgi alanınız içerisindeyse kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.